Yaşlı bir kadın yürürken yanlışlıkla biraz para düşürür. Arkasından gelen sahtekar bir kadın parayı görür ama ne yaşlı kadına söyler ne de geri verir. Sessizce parayı alır, dosyasına koyar ve yürüyüp gider. Yaşlı kadın bunu görür ve büyük bir hayal kırıklığı yaşar. Bir süre sonra yaşlı kadın yürürken yine para düşürür. Bu kez oradan geçen başka bir sahtekar kadın parayı görür, alır ve kalbi açgözlülükle dolar. Bugün benim şanslı günüm der, parayı sessizce cebine koyar ve gider. Yaşlı kadın ona da hayal kırıklığıyla bakar. Bir ofisin önünde yaşlı bir adam dua ederek Tanrı'dan kendisine bir iş bulmasını ister çünkü durumu çok kötüdür ve evi büyük sıkıntı içindedir. O sırada yaşlı kadın evinden çıkar ve yine yürürken biraz para düşürür. Fakir adam parayı alır ve kendi kendine der ki bu parayla zengin olabilirim, borçlarımı ödeyebilirim, hayatın tüm lükslerini satın alabilirim. Ama sonra hatırlar ki Tanrı onu izliyor ve böyle bir şey yapmamalıdır. Kendi kendine düşünür, bu para bana değil o yaşlı kadına ait. Kadının yanına gider ve der ki hanımefendi paranızı düşürdünüz. Kadın şaşırır ve ona teşekkür eder. Yaşlı adam der ki iş görüşmesine geldim, lütfen Tanrı'nın bana yardım etmesi için dua edin. Kadın ona dua eder ve der ki Tanrı'ya inan, o sana kesinlikle yardım edecektir. Ve şaşkınlık içinde oradan ayrılır. Yaşlı adam içinden der ki bu parayla zengin olabilirdim ama dürüstlüğü seçtim, Tanrı bu iyiliğimin karşılığını mutlaka verecek. Ve görüşme odasına girer. İçeri girdiğinde iki kibirli kadının orada olduğunu görür. Kadınlar alayla derler ki bu fakir yaşlı adam da mı iş görüşmesine geldi? Eve git ihtiyar, senin yaşında insanlar dua eder, ölümün yaklaştı zaten. Diğeri der ki sanırım bu yaşlı adam kaybolmuş, yanlış yere gelmiş. Yaşlı adam sakin bir şekilde der ki hayır, ben görüşme için geldim. Kadınlar onun yeleğini tutup bu da ne böyle, her yerden kaba insanlar çıkıyor derler. Tam o sırada mülakat görevlisi içeri girer. Yaşlı adam onunla tokalaşmak ister, kadınlar yine gülerek alay eder, bakın şu terbiyesine. Görevli onların profillerine bakar ve der ki burada üç aday var. Siz iki kadın oldukça eğitimlisiniz. Bu yaşlı adam ise sade biri. Ama farkında mısınız, siz ikiniz bu görüşmeyi daha ofise girmeden kaybettiniz. Kadınlar şaşkınlıkla sorar, ne demek istiyorsunuz, biz eğitimliyiz, bu cahil yaşlı adam nasıl kazandı? Görevli der ki evet doğru ama sizi daha önce test ettim, bilerek yere para düşürdüm. Siz ise geri vermek yerine açgözlülükle parayı alıp dosyanıza koydunuz. Gerçek sınavınız buydu. Bu şirket için karakter eğitimden daha değerlidir. Bu yüzden bu yaşlı adam işe en çok layık olandır. Kadınlar şok olur, utanır ve birer birer odadan çıkar. Görevli yaşlı adama döner ve der ki tebrikler, işe alındınız, dürüst ve mütevazı insanlar ister basit ister az eğitimli olsun gerçek saygıyı hak edenlerdir. Gerçek şu ki dürüstlük en iyi politikadır. Bu hikaye hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda yazın. Beğendiyseniz kanalımıza abone olun ve arkadaşlarınızla paylaşın.